Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük Sahil Emlak'tan Mehmet Sayan ben. Burada 316 metre bir arsa tanıtmaya geldik. Güneşin altında kavruluyoruz. Yine çekip yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Arsamız tam olarak burası. Bulunduğumuz yerde drone'da da göreceksiniz zaten. Denize mesafemiz yaklaşık 1000-1200 metre mesafede. Ana yola sıfır. Buradan da kodla alabiliyorsunuz. Biliyorsunuz burası Göktepe mevki. Tam olarak arsamız tabela, iki tane ağacın olduğu yerde 316 metre. Orada bir taslak hazırladık aslında. Bir mimar taslak hazırladı. Orada altında bir bodrum yapabiliyorsunuz. Altında bir bodrum kat yapabiliyorsunuz. Garajı olabilir. Üstüne de havuz ve en üstte de iki kat, hatta 2,5 kat villa yapabiliyorsunuz. Yaklaşık 3, 4 artı 1 bir tane villa yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Denize çok çok yakın. Fiyat da çok makul. 3 milyon 850 bin Türk lirası. 3 milyon 850 bin Türk lirası arkadaşlar. Böyle yerler fırsattır biliyorsunuz. Bunlar son yerler artık. Tamamıyla Akbük merkezde uygun olan yerler satıldı, kalmadı. Bunlar son son seçenekler. Bunları kaçırmayın arkadaşlar kesinlikle. Ne diyecektik? 15-30 imarlı, 15-30 imarlı bir arsa burası arkadaşlar. Orada telefon numaralarımızı bırakıyoruz. Oradan bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz ve sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.